Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün de A101'e geldik arkadaşlar. Öyle güzel ürünler gelmiş ki 21 Mart'ın ürünlerini de bulduk size. Bir sürü 21 Mart ürünleri bulduk. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Arkadaşlar 33.000 olduk. 40.000 olmak istiyoruz. Sizin sayenizde 40.000'de oluruz. Lütfen butonlara basalım. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. O zaman videomuza geçelim. Sizleri çok seviyoruz. Gelin birlikte geçelim. Neler
Neler neler var. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar şimdi tencere setini bulduk. A101'e geldik. Şöyle
6 parça 14, 16, 18 santim 700 liraymış. Gelin bakalım.
yeni 21 Mart'ta gelecek ürünlerden. Onları size gösterelim. Bilseydim ben bunlardan alırdım. Ben böyle sapları mor olanlardan aldım.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz.
Ama onun fiyatı daha uygundu.
Ha, evet evet. Onun fiyatı uygundu değil mi?
Evet. Buna göre daha uygundu.
Tamam. Dur. Bunun kapaklarını ben bir kapatayım.
Ne güzelmiş değil mi?
Çok güzel. İşte ben de onun için aldım. Fiyatı uygun diye. Şöyle bakalım. Şöyle. Şunu gösterelim bir de. Şunu da alsana.
Aldım. Şöyle koyayım şuraya şimdilik.
Bak şöyle.
Hı hı.
Çok güzelmiş ya bunlar.
Ben de beğendim.
Vallahi pırıl pırıl.
Bir de sapları falan da güzel yani, ısınmaz inşallah yani, tabii gerçi bilmiyorum da. Ay dikkat et.
Şöyle bak. Hı.
Hı. Şöyle.
Bak gösterelim size.
Çelik set.
Üçünü de gösterelim. Harika ürünler. Pırıl pırıl. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden. Bak bunlar da arkadaşlar 21 Mart'ta gelecek ürünlerden. Bayıldım bunlara. 50 TL'ymiş fiyatları.
Ay çok güzel ama.
Çok güzel. Böyle sarı altına benziyor sanki.
Hı hı, gold.
Gold. Evet. Bambu tabaklı çift.
Çift cidarlı cam kupa var. Bu da 21 Mart'ın ürünü. Erkenden gelmiş, size gösteriyorum.
200 milimmiş. Bir dakika ben şeylerini çıkartayım. Tut sen şunu.
Tuttum.
Bak şöyle. Şöyle kapağı var.
Koy anne.
Ay yanlış yaptım. Heh.
<laughs> Şöyle mi?
Şöyle bak. Ay kız gene yanlış. Ha doğru. Doğru mu?
Böyle anne. Şu, döndür.
Şöyle.
Böyle. Evet.
Heh, tamam ben diyorum bir gariplik var bunda.
Heh, böyle böyle.
Heh, böyle. Çok bak ne güzel.
Dur çekil bakayım, şöyle yola tutayım. Bak böyle.
Burada pasta seti var arkadaşlar. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden. 6 artı 1 249 lira. Şunları da bir gösterelim.
Ay ne güzel.
Baksana şunların güzelliğine. Harika vallahi.
Bir de bunun bir tane servis tabağı var altta. Onu şöyle koyalım şuraya.
Tamam dur onu şuraya koy da alttan onu da çıkartalım. Şunu sen oraya koy onu.
Tamam, ver onları bana. Tamam, buraya koydum. Şimdilik buraya koyalım.
Bu da servis.
Aa, bu daha güzel.
Bak bu da servis tabağı. Büyüğünü de çıkart ürünü.
Baksanıza şöyle güzel.
21 Mart'ta gelecek ürünlerden tereyağlık.
50 lira.
480 cc. Şöyle bir gösterelim bakayım nasılmış.
Hı hı.
Böyle. Şöyle koyalım.
Baksana.
Çok güzel.
Mart ürünleri iki bölmeli metal yemek kabı Tanti Tony markasına aitmiş. 299 lira. Tut anne.
Bak ne güzel bunlar da ha.
21 Mart ürünleri ve iki tane gelmiş sadece.
Hepsini arkadaşlar, bu yeni ürünlerin hepsini bulduk sizler için. Çok hepsi bu elimizde bak şöyle. Bak şöyle desenli sürahi var. Bu da 1600 cc 39.90. Bayıldım bunlara. O kadar çok ürün var ki burada. Harika.
Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz.
O kadar çok güzel ki ürünler.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Bayıldık. Sonuna kadar evet izlemeyi unutmayın.
Bak bunlar da 21 Mart ürünleri arkadaşlar. Tava rafı, tabaklık, köşe rafı. Anne çıkarabiliyor musun?
99.90. Tamam çıkartırım.
Heh.
Bakayım nasıl çıkıyor.
Şöyle bir tanesini.
Heh, çıkardım.
Ay dur.
Bak çıkardım.
Bak bu tava rafı arkadaşlar. Bu da 21 Mart ürünü. Bir de tabaklık varmış. O nerede?
Bir de tabaklık var.
Şu mu? Yok, bunlar bulaşıklık.
O değil, o değil.
Ha, tabaklık evet burada.
Onu da buldum. Bak bunlar hepsi 21.
Şöyle göstersene. Getir.
Bak bunların
Hepsi 21 Mart ürünü.
hepsi 21 Mart ürünü. Hepsini bulduk arkadaşlar.
Şurada baharat rafı, bulaşıklık rafı ve kavanoz rafı var bunlar.
Bunlar ne?
Bunlar da 89 lira.
Aman ne güzelmiş bunlar. Şöyle bak.
Evet.
Şöyle bir tanesini çıkartabilsem. Birbirine girmiş de. Neyse şöyle bak göründüğü gibi şöyle. İçi yedekli tuvalet kağıtlık.
Çiçek.
Bu da 75 TL'ymiş. Şöyle göstereyim size.
Alayım ben şöyle bir.
Hı. Onun siyahı da var. 1.6 litre 149 lira.
149 liraymış.
Bak ne güzel. Şöyle. Beyaz da var. Kırmızı var. Böyle çeşit çeşit termoslar var.
Bunlar 129 liraymış bu arada.
Bunlar 129 lira. Bunları da gösterelim. Ne olacak? Ne güzel çeşit çeşit.
Hı hı.
Bak. Ne kadar güzel. Bak bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden, borcamlardan fiyatı.
119 lira.
Hı. Şöyle bak. Güzel bir kase, büyük. Şöyle daha net görürsünüz.
Bakın bunlar da 21 Mart ürünleri, 600 cc Love Tokyo kase 39.90'mış bunların fiyatı da.
Aa, çok güzelmiş ya. Bayıldım bunlara. Bak şu figürlü çocuk mataralar var. 600 milim. Bunlar da yeni ürünlerden.
Yeni ürünlerden 21 Mart ürünleri.
21 Mart ürünleri 89.90 bunların fiyatı. Şöyle bir bakalım. Bak ne kadar güzeller. Pro kas.
Butik kase var. Bu da yeni ürün 21 Mart ürünü sizler için hemen bulduk arkadaşlar.
Evet şöyle.
70 liraymış. Hani nasıl çıkaracağız?
Bir dakika dur, açabilirsem ben de öyle bir bakayım da. Ha şuradaymış ya.
Heh, heh.
Ben gitmişim kutuyu hepsini almışım.
<laughs> Evet.
Ramazan günü kusura bakmayın, biraz insanın kafası dağınık oluyor. Niyetli olduğumuz için.
Bak şöyle göstereyim.
Hı.
Çok güzel tabii.
Tamam geç geç.
Bir şey değil.
Rica ederiz. Bak çok güzel.
Bak çok güzel bunlar. Bunlar da yeni.
21 Mart ürünü.
1030 cc 119 lira. Bunlar da yeni ürünlerden. Bak hepsi yeni bunların. Şahane.
Güzelmiş değil mi?
Çok güzel. Bak onun yuvarlağı da mı var?
Buna da bakalım. Bu da saklama kabı setiymiş. Ay nasıl çıkacak bu? Şöyle kaldırayım, çıkar.
Çıkar çıkar.
199 lira.
Ha, bilmiyorum ki.
Çıkıyor mu? Şöyle göstereyim ya.
Bir bakayım çıkartabileceğim mi? Bir saniye.
Bayağı da arkaya doğru bu bayağı şeymiş ha.
Ha, çıkar çıkar.
Arkana dikkat et. Ha.
Şöyle. Şuradan bir bakalım. Açabiliyorsak.
Ha büyük, orta boy ve küçük.
Şöyle bak.
Paşabahçe'nin bunlar da.
Şöyle ne kadar ağır. Şöyle bak.
Hı hı, tamam bu kadar yeter.
Bunu da size gösterelim. Dijital baskılı kaymaz saçaklı halı 6 metrekare 999 lira bak şu. Ne güzel o.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel. Bir de grisi de var.
Şu da var.
Bak orada. O da aynı. O 800 lira.
Bu 800 lira, bu 4 metrekareymiş. Fitilli halıymış.
Bence şu güzel.
Ama kapları 3,5 litre. Bunlar 21 Mart'ın ürünleri.
Evet bak bunlar da çok güzelmiş. Şöyle farklı renkleri de var. Onları da gösterelim.
Şöyle var. Bir de şöyle beyaz var.
Bir de beyaz var. Bir de onların hepsini göster.
Bir de yeşil var.
Bak onlar yeni ürünlerden gelecek olan ürünler.
Şöyle fiyatı da burada.
Bunlar da ezme granit tavalar 26 santim 2,5 milim. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek yeni ürünlerden 149 lira. Bak buraya erkenden gelmiş bizim A101'e. 34,90 tatlı böyle kasesi diye geçiyormuş.
Kasesi. Bunun mavisi de vardı. Bak mavisi yok şu an.
Onu almışlar.
Şöyle çok güzel görünüyor.
Baksana gayet de güzel.
Şunlar da yine 19,90 arkadaşlar.
Tamam şunlara bakalım. Bak şöyle.
Bunlar da şey cam saklama kabı 415 cc.
Tamam şöyle bir de arkada bak mavi rengi var.
Mavi rengi var.
Şöyle grisi var. Şöyle. Her türlü renk.
Bak şöyle cam matara water game var. 59,90'mış, 500 mililitremiş bu da.
Bak gayet de güzel. Contalı saklama kapları var. 18,5 lira. Bak bunlar da çok güzelmiş. Kaç cc'ymiş bu?
Adet yazıyor bilmiyorum.
Adet yazıyor.
Üzerinde yazar belki. 700 mililitre.
Heh. Bak bunlar da çok güzel ha.
Evet.
Kullanışlı.
Şunları da söyleyelim. 6 litre leğen gibi bir şey kase diyor. 19,90.
19,90. Bir de onun laciverti var. Bak şunları da göstereyim. Gayet de güzeller.
Aa küçükleri de var.
Ha şunlar.
14,90.
Ne güzelmiş bunlar.
O da kaç litre?
3,5 litre.
3,5.
Ne güzel şeyler varmış burada ya.
Bak şu ayran sürahileri de 1460 cc. Bunlar da 21 Mart ürünü. Ay çıkmıyor anne.
21 Mart ürünleri. Bak.
49,90. Ne güzel değil mi?
Bak. Çok güzel. Harika. Şöyle bak kek kalıpları var. Bunlar da sanırım yeni.
Evet 21 Mart ürünü.
21 Mart ürünü.
99,90.
Evet yeni ürünler. Evet şunu göstereyim. Bak bunlar da var. Bunlar da aynı şekilde fiyatları aynı.
Hı hı.
30 santimmiş.
Hepsinin fiyatı 99,90.
Evet bunlar da yeni ürünlerden.
Şunu da göster.
Şu da 99.
Tart kalıbı.
Bak. Hepsi 21 Mart ürünü. Çok güzel. Bir tane ahşap katlanabilir ekmek dolabı var. 229 liraymış. Şuraya resimde görüldüğü gibi.
Hı hı.
Onu açamayacağım. Cevher'in granit tencereleri var. 24'ten 24 santim 2,5 mm 299. Şöyle.
Bu değil mi? Bu da 21 Mart ürünü.
Evet. Evet, bu da 21 Mart ürünü. Şöyle gösterelim size. Şöyle var bir tane. Bak bu da çok güzel.
Evet.
Bu da 24 santim aynı. Granit karnıyarık tenceresi var. 26 santim 299 lira. Şöyle size gösterelim. Bir de şöyle rengi var. Bunlar 26 santim. Has Cevher'in şöyle Terra yazıyor. Bu şekilde. Döküm tencere var. 28 santim 1199 lira. Şöyle tavası var mı onun?
Var. Sahanı var. Tavası yok.
Hastahanı.
Şu.
Tamam.
20 santimlik sahan 499 lira.
Evet. Bunları size daha eski videolarımızda da göstermiştik.
Şu da 26 santim döküm tenceresi 999 lira. Şu 28 santimmiş.
Bu daha küçüğü.
Evet.
Aynen.
Şöyle bir tane düdüklü tencere seti var. Bu da 900 liraymış arkadaşlar.
Böyle ikili. Bunlar zaten bantlı.
3,5 litre, 7 litre.
Heh, bantlı açılmaz zaten.
Bak bunlar da 21 Mart ürünleri. Bulaşık altlığı 19.90.
Ay ne güzelmiş. Bak şöyle farklı renkleri de var. Onları da gösterelim size. Bayıldım vallahi bu ürünlere.
Aa, şu karpuzlu.
Bak bak göster onu da. Ne güzelmiş o karpuzlu.
Dur çıkmıyor. Ha, şöyle göstereyim.
Bak bak şu alttakilere bak, tencereli.
Ay ne kadar güzel çeşitler varmış.
Oo, havuçlu mavuçlu fasulyeli bak.
Hı hı. Şöyle göstereyim hepsini.
Kabak mabak.
Bak.
Oo, dondurmalı. Şahane şeyler ya. Vallahi hepsini size tek tek gösterdik bunları.
Bak bunlar da 21 Mart ürünleri.
2 2. Hı.
Küçük boy hurçlar. Dur şöyle gösterelim. 30'a 20, 20, 34.90.
Bakalım şöyle renklerini de göstereyim size. Bak şöyle şu renkler.
Şunlar. Dur. Önce şöyle göstereyim.
Ha, öyle göster. Ne güzel bu uçlar.
Bir de böyle.
Alınabilir bunlardan. Çok güzel.
Bunları koyalım. Şöyle mega boy hurç var. Bu da 64, 41, 35 santim, 60 lira.
Bak şöyle.
Ay ne güzel şeyler var.
Resmi de bu.
Evet. Şöyle eşya kutusu diyor. Bunu da gösterelim. Bu da 30 30 30 santim, 50 lira.
Bak şöyle. İki kutu değil mi bu?
Yok bir tane. Bir tane var içinde.
Ha, bir tane. Şöyle bak rengi. De var. Bak şöyle de var.
Küçük boy hurç 34.90. Bunun 52 30 24 santim.
30 24.
Bu büyük boymuş anne.
Ha bu büyüğü.
Büyük boy. Kaç para biliyor musun? 39.90.
Ha bu büyük boy.
Aynen.
Bunun şöyle renkleri de var.
Karışmış o.
Bak. Şöyle. Ne güzelmiş. Bu da 64 45 22.
45 20. O da 39.90. Baza altı midi hurç diye geçiyor.
Hı. Aynen aynen.
Bak bunlar da keçeli ütü masası kılıfları.
21 Mart'ta gelecekler. 59.90. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünler.
Evet onlar 20 Mart ürünleri.
Onları söylemeyi unutmayalım. Bak şunlar keçi.
Söylemiştik. Hı hı.
Ha söyledik mi? Tamam.
Bürümcük sandalye kılıfları var. 28 liradan 18 liraya düşmüş bunlar da.
Hı hı.
Şöyle gösterelim size. Bunlar indirimde. Şunlar da var mı bir indirim falan?
Yok.
Genelde ne kadar?
Bunlar da koltuk örtüleriymiş. 119 lira, 170'e 210 santim.
Bak buradan koltuk örtüsüymüş bunlar. Ölçüsünü de zaten söyledik. Bunlar da kanepeçe mutfak peçeteleri 45'e 70. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden. 29.90. Bak şunların güzelliğine bakar mısın?
Aa, çok güzel.
İşlemeli. Ben bunları ilk defa görüyorum. Biz de aldık da böyle değildi o bizim aldıklarımız.
Bunlar daha güzel.
Bunlar daha güzel işlemeli. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar. Maşa seti üçlü, bunu da bulduk. Bunlar da 29.90. Şöyle gösterelim size.
Ay çok güzel anne bunlar.
Evet, ben de bayıldım vallahi. Bak şurada yeşili de var.
Yeşille mavisine bittim.
Bak.
Şunu da şöyle, şöyle yapalım daha güzel görünsün.
Bak ne kadar güzel. Şurada bambu kesme tahtası bulduk. Üçlü. Bunun fiyatı da 129 lira.
129 lira.
Ne kadar güzel. Baksana şunlara, 3 tane, 3 adet. Küçük, büyük, orta. 4,5 litre. Sanki bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Evet.
Tabii tabii.
Şu seleler 119 lira.
Tamam. Şu, bak şu rengi de var. Şu az önce gösterdiğimin. Şunlar var.
Elmas sepet 34,90.
10 litreymiş bunlar. Bak bunlar da güzel. Renklerine baksana ne kadar güzel.
Çok güzelmiş. Kirli çamaşır sepeti 125 liradan 76,30'a düşmüş.
Şunlar var. Bunlar da indirim olmuş.
İndirim var.
Bak şurada kulplu kesim panosu var. 55 liraymış bunların adet fiyatı. Bak bunlar da güzel. Ben bunları böyle ilk defa görüyorum.
Evet.
Hep bunun çok şahane. Yes yeni ürünler. Yepyeni.
Şunlar da ahşap kesme tahtası ve sunumluk diyor. Ahşap değil bunlar.
Öyle yazıyor.
Bilmiyorum.
Ahşap demek ki içi.
<laughs> Herhalde içi ahşap.
İçini nerede göreceksin? O 30 lira.
30 liraymış. Zaten ahşap olmasa vermezler o parayı.
Tabii canım. Bak şöyle renklerini göstereyim.
Doğru.
Harika ürünler var burada. Yepyeni, harika. Şahane. Bak. Şunların güzelliğine bak.
Anne şunlar da yine 21 Mart'ın ürünleri. Hobby Life uzun saklama kapı 3,5 litre. Yalnız çok yukarıda gösteremem herhalde.
Yok yok, gösteremezsin. Çok havada.
Şöyle yandan göstereyim.
Olamayız onu.
29,90.
Bunlar da aynı.
Bunlar da yeni 2,2 litre 19,90.
19.90.
Şöyle göstereyim.
Şunları göstereyim üçlü. Bunları açamıyoruz pakette.
Açamıyoruz paketle.
2,5 litre, 1,5 litre, 0,9 litre.
50 lira.
50 lira. Şu 3 adet ürün çok uygun. Şu da üçlü trend saklama kabı 3,6 litre 32,5 lira. Şunları söylemedik. Şunları söyleyelim. Derin dondur Nofrost saklama kabıymış. 650 milim 19.90. Ben bunlara bayılıyorum.
Çok güzel.
Çok güzel canlı renkleri var. Tam
Bunları böyle derin dondurucu için yapacaklarını koyarsın, çok güzel olur aslında.
tabii bunlar benim en sevdiğim renkler.
Pratik olur yani.
Canlı canlı şahane ürünler. 380 milimmiş 6.90. Bak.
Böyle boy boy. Renk renk.
Şunu da söyleyelim. 9.90'mış.
Aa ne güzel, süper.
Ne kadar? Hem de ucuz biliyor musun Mika?
Mika. Hafif yani.
Şunlar da 7.90'mış.
Yani hafif bir ürün ama güzel.
Pardon.
Ha?
12.90'mış bunlar.
12.90 mı?
Bak o küçükler yani orta boylar 9.90.
Ha. Şu küçük boylarda 7.90.
Evet. Onu karıştırmışlar ya ben de.
7.90 mı kız?
Evet 7.90.
Ha.
600 mililitre.
Aşağıda olduğu için göremedim. Tamam.
Kabı çeşitleri 24.90'mış.
İkili değil mi bunlar?
Evet.
Bak ne güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bunlar. İlk defa görüyorum bunları ben. Şunlar da renkli saklama kapları.
Altılı 89.90'mış.
Evet dur bakalım onlara.
Şöyle göstereyim mi size?
Göster göster.
Açık yok o yüzden böyle göstereceğim.
Bak şöyle hepsi aynı zaten.
Hepsi nişanmada.
Muşambada. Bir de onların yuvarlağı var. Bak renkli yuvarlak saklama kapları var. Dörtlü 54.90.
Dörtlüymüş bunlar ama.
Bunları da söyleyelim.
Şunlar ne anne? Su sebiliymiş.
Bilmem bu ne?
Su sebili. 79 lira. İlginç bir şey ha.
Ha, vallahi bu da ilk defa görüyorum.
Şu da böyle beyazı.
Bak bu da beyaz.
4,5 litreymiş bu arada.
Şunlar var. Üçlü saklama kabı kilitli 45.75. Bak şu bardakları da size söyleyelim görmüşken. Kulplu çay bardağı Venüs 120 milim 12.90 bak.
Şurada çok güzel ölçü bardakları var. Bunlar da 19.90'mış.
Şöyle bir gösterelim.
Şunlar var. Meşrubat bardağı renkli 24.90. Bunları da göstereyim. Yeşil rengi var şu anda.
Şöyle ikili dondurmalık var. 54.90 şu şekilde.
Bak çok güzel ürünler var burada ya. Bayıldım bunlara.
Baharatlıkları söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Borosilikat baharatlık ikili 89.90. Ben bunlara bayılıyorum. Çok seviyorum bu baharatlıkları. Bir bakalım bakayım nasılmış. Bak şöyle.
Şöyle iki tanesini iç içe koymuşlar arkadaşlar.
Şöyle. Bak burada
Bu da standı ve şeyi.
kaşıkları var.
Kaşıkları da içinde.
Kapakları var.
Evet.
Gayet de güzel paketlemesi.
Şöyle çok güzel bir kase buldum. 59.90'mış bu da. 2540 cc'ymiş.
Ver bir bakalım ona nasılmış.
Bakacağım da alamadım elime.
Alırız alırız. Şöyle bir bakalım. Şöyle.
Aa bayıldım.
Bak şunun güzelliğine bak.
Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Konservis gereçleri de 15.90'mış.
Bak bunlar da çok güzelmiş ya. Şöyle. Aman Allah'ım öyle güzel ürünler var ki burada. Bugün gerçekten cennete düştük. Bak şunlara.
Çok güzel.
Çok güzel. Şunlar var. Silikon tepsi tutacağı 22.50. Bak bunun kırmızısı da var burada. Var da var yani. Her şey var burada.
100 kaç? 139 lira.
129 lira.
139 lira.
Hah, 139 mu?
Şurada. Ha bak burada yazıyor.
Ha, tamam ben de şuna baktım.
Onlar aşağıdakilerin fiyatı.
Tamam sen iyi biliyorsun vallahi. Fiyatları benden iyi biliyorsun.
Kristal tepeli ayaklı şekerlik 279 lira.
Bak bunu da ben hiç görmedim. Şunu da gösterelim.
Aynen.
Şunları da söyleriz. Fırın kapları var ya aşağıda.
Evet söyleriz. Bak bunu gösterelim önce.
Sen bunu tut bir.
Tuttum.
Ne güzel ürünler varmış burada ya.
Evet çok şık, çok zarif ürünler var. Baksana çok güzel. Aa,
Bak.
Böyle duş seti var. Geçen sefer söyleyememiştim. Bu sefer bulduk fiyatını.
50 lira.
49-50 lira. Bir de bunun uçları vardı da. Neyse ucunu sonra bulunca söyleriz.
Aynen. Burası böyle hırdavat reyonu gibi.
Şuna bakalım. Şu neymiş? Gece lambası.
Gece lambası.
25 liraymış bu da.
Şöyle metal dolap içi düzenleyiciler var.
Hı.
Bunlar da 20, 275 mm, 315 mm, 155 mm, 24.90.
Ne güzel. Bak şunu söyleyelim. Bu da dolap içi düzenleyici 28'e 30, 22,85.
Raf.
Bak bunlar da raf. Bunları da söyleyelim.
Hı hı.
Şunlar var.
Dolap içi düzenleyici raf. Bunlar da 20 lira.
Heh.
Bak bunlar da şöyle ayaklı oluyor.
Onlar da böyle ben şeyini söyleyeyim.
Aa, ben iki tane aldım ya elime.
Tamam. 20-45 ölçüleri. Şöyle bak.
Şu şu. Heh.
Şöyle ya.
Şöyle.
Şuraya işte. Şöyle.
Heh. Şimdi oldu. Tam kapatalım anne.
Daha küçüğü var onun.
14 30 santim 16 20'ymiş bu da. Şöyle gösterelim size. Bir de 12'li kapı askısı var. Bu da 79.90'mış. Bunu da şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu şekilde askılar falan da var. Onlara da bakacağız. Plastik askı altılı 29.90.
Şöyle ahşap görünümlü askı var. Üçlü 29,90. Şöyle. Şunlar var. Bu da
Ahşap görünümlü askı üçlü 29.90. Aynısı.
aynısı değil.
Aynısı değil ama fiyatlar aynı.
Fiyatlar aynı.
Aynısı anne.
Aynısıymış ya. Ben de zannettim farklı.
<laughs> Şu elbise askısına bakalım gel.
Vallahi.
Bunlar da üçlü 10 liraymış.
Evet.
İyi.
Şu küçük bebek şeyleri var. Bebek askısı 22,50. Şöyle mavisi de var onların. Şöyle bak bunları gösterelim.
Heh, şöyle gösterelim.
Gayet de güzel.
Yeni ürünler bunlar da.
Yeni yeni.
Şunlar ne kadarmış ya?
29,90 onlar. Onlu mu?
Yok, ha, evet.
Beşli.
Kaçlı ya? Altılı.
Altılı altılı. Beşli değilmiş. Bayağı güzel şeyler.
Tamam, bunları da göstereyim. Bayağı güzel.
Şu mavişleri göster.
Bu ne? Ayakkabı kutusu.
Ayakkabılık. Ne güzelmiş bu.
22.85.
Tamam. Şöyle farklı rengi de var. Onu da göster.
Bu da bayağı ayakkabı kutusuymuş.
Tamam.
Bu da 30 liraymış. Neden fark var?
Şu banyo duş seti de 21 Mart'ta gelecek ürünlerden.
Söyledik ya onu anne. Heh.
Onu söylememiştim.
Tamam.
Bunu söylediğini biliyorum.
Silikon mandal 20.50. Bu da onluymuş.
Bak bunlar da güzelmiş. Şunlar var. Cam sıvı sabunluk 350 milim 32,5 lira. Şunlar.
Bulaşık sabunu hazneli sabunluk 29.90.
Evet. Bak şöyle ölçekli naşrafalar var. 14,90'mış.
1,5 litreymiş bu.
Ne kadar güzel.
Ay anne şunlara bak, şekilli bebek askıları araba şeklinde. 17.15.
Tamam. Bak onun pembesi de var. Gayet güzel şeyler var, bulduk bugün.
Makyaj organizeri büyük set 119 lira.
Bayağı güzelmiş. Şöyle ikili değil mi?
Evet.
Bunlardan lazım değil mi?
Makyaj organizeri bu da 49.90'mış.
49,90. Şöyle süzgeç çeşitleri var. Bunların adeti de 22,5 lira. Bak şunları göstereyim ben. Ne kadar güzeller değil mi?
Ha, dur ben tutayım onu istersen.
Yok yok. Hallettim ben.
Heh, şöyle göstereyim.
Şöyle.
Silikon kek kalıbı da 79.90'mış. Ay bu ne ya? Ağzı yüzü yamulmuş bunun. Heh, şunu alalım.
Ha, düzgün olanı al.
Şöyle göstereyim. Ben ne hepsi yamulmuş bunların.
Bak şöyle bisküvi kalıpları var. 16,90 bak. Bunlar da güzel.
Şu organizer sepette de söyleyelim mi?
Söyleyelim.
14.90. Tut.
Dur. Şöyle. Çıkıyor mu?
Heh, çıktı çıktı. 1.8 litreymiş.
Şurada limonluk var da.
İndirim de 13 liradan 7 liraya düşmüş.
Heh. Bak bunlar 13 liradan 7 liraya düşmüş.
Bir de yağlık var. Dur onu da alayım.
Bir de yağlık, o da indirimde.
Bu da 7 lira.
Hı.
Karma limonluk ve yağlık diyor çünkü.
Şurada pembesi de var da onları şimdi çıkardım.
Onlar hani
Bu da yapışık sanki birbirine.
yok yok yapışık değil aslında da.
Heh.
Heh, yapışık mı yoksa?
Heh, yapışık değil. Ben çıkartamamışım.
Şöyle göstereyim.
Bak şurada şeyler var. Onları da göster.
Bulaşık matları. Ama bunların fiyatı yazmıyor ya.
Ha. Yazmıyor.
Yok. Şöyle göstereyim.
Ha, boş göster gene.
Göstereyim. Dondurma kapları var. 24 liradan 14 liraya düşmüş bunlar da. Bunlar da çok güzel.
Bak bu tepsiler de 50 TL'ymiş. Bak ne kadar güzel. Pırıl pırıl yepyeni ürünler.
Bak şöyle çok güzel servis tabakları gelmiş. Bunlar da 189 liraymış. Baksana şunun güzelliğine.
Şöyle evet.
Bir de o da 329 liraymış. Yani ayaklı o da.
Şu mu?
He?
Tamam.
Şu yağlıkları söyleyelim. Yağlık sirkelik Olivia 59.90.
Zaten bunları hep size gösterdim, biliyorsunuz modellerini. Gene de şöyle bir göstereyim.
Aa, ben de onun sırada şunu göstereyim. Bu da 59.90'mış. Katlı cam sunumluk. Lavın.
Şöyle bak, bu böyle model. Bunun farklı modeli de oluyor.
Hı hı. Evet şey böyle. Bak şu işte farklı modeli de bu.
Ha, farklı modeli de o.
Yuvarlak gibi.
Yuvarlak.
Şunlar da katlı sunumluklar. Bunlar 59.90. Bunları söylemiştim zaten size demin az önce.
Şöyle.
Şöyle gösterelim.
Bu neymiş?
O da 59 liraymış.
Bu neymiş? Bir bakacağım buna.
Şey servis tabağı, sunum tabağı gibi bir şey. Açılmıyor mu?
Açılır açılır. Açılır. Niye açılmasın? Bak bunun farklıymış açılma şekli de.
Ha bak açılıyormuş yandan hem de. Şuradan şuradan çek oradan.
Şuradan çekeyim.
Ha. Bak böyle.
Baksana. Şu ne kadar güzel.
Güzelmiş.
Baksana.
Bir de şöyle ayaklı dikdörtgen matlen servis tabağı var. Bunlar da 179 liraymış. Paşa Bahçe'nin bir ürünüymüş. Açık var mı? Var açık.
Ben bakayım. Dur.
Tamam şuna baksana.
Dur. Şuradan bakalım. Bir saniye. Bak.
Kırık olmasın da ha. Şöyle gösterelim.
Şöyle bak.
Güzel. Şöyle nehirin saklama kapları var.
Gayet de güzel.
Bunlar da 9.90 liraymış. Çok uygun 475 cc. Bunları da gösterelim istedik sizlere. Şöyle 595 cc saklama kapları var. Bunlar da 29.90'mış. Bunlar da Paşa Bahçe'nin bu arada.
Bu da 1185, 1135 cc 44.90 şunlarda.
Hepsi Paşa Bahçe bunların. Şu ikisi Paşa Bahçe yani.
Evet evet.
Aa, şu tuzlukları falan söyleyelim gel.
Güzeller. 32.50 bu tuzluklar. Servis tabağı var. 25 santimmiş. Fiyatı da 44.90. Bak şöyle 5 bölmeli.
Çok güzel.
Çok güzel bir ürün. Şunu da söyleyelim mi?
Söyleyelim bunu da. Bu da 145 cc 119 liraymış. Bunu da açacağız. Bakacağız şimdi sizler için.
Tamam.
Hatta şöyle açığı var.
Dur ben bakayım. Şuradan alayım da. Şöyle. Bak ne güzelmiş bunlar. Az önce bir tane daha gösterdik de ondan değil bu.
Evet ondan değil.
O düzdü. Bunlar da bombeli.
Şöyle bir tane kase var. 2420 cc'miş. 64.90 bu da.
Şöyle.
Aa, bu da güzelmiş anne.
Çok güzel.
Baksana.
Değişik.
Şöyle emaye bir kavanoz var. Bu da 203 liraymış anne.
Ben de bunu çok beğendim. Dur şimdi size göstermek istiyorum. Şöyleymiş. 1.20 litreymiş.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim bakalım. Çok güzel bir şey ya. Baksana şuna.
Aa, çok canlıymış rengi.
Şöyle kapağını da kapatalım. Bir saniye. Bunu da çıkartamadım ha.
Heh, koy.
Şöyle.
Aa, bayıldım buna ya.
Baksana. Çok şöyle mini ayaklık servis tabağı var. 199 lira. Bak bu da çok güzel.
Şunu bir alabilir miyim elime?
Bak. Gördün mü ayaklarını?
Ne kadar güzelmiş.
Çok güzel. Onu da gösterelim size.
Şunlar neymiş? Sunum kasesi yok, o değil. Ayaklı cam meyvelik 99 lira bunlardan.
Bak onlar da güzelmiş. Onlar çok güzel ürünler. Böyle büyük bir salata kasesi bulduk. Bu da 49,90. Kaç santim o? 20 santim.
20 santimmiş.
20 mi 30 mu kız? 30.
30 santim.
30 santim.
Ben de yanlış gördüm.
Ben de yanlış görmüşüm ya. Bayağı büyük çünkü.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. 33.000 olduk arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Destekleriniz çok kıymetli. 40.000 olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.